Başına hoş geldiniz diyoruz. Bugün şu anda Samsun'dayız, Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Samsun'da kurulan Ramazan Sokağı'nı sizlere göstermeye çalışacağız. Aşağıdan ve yukarıdan sizlere eş zamanlı olarak burada kurulan standları, çadırları göstermeye çalışacağız. Zaten şu an kameraman arkadaşım Ersin de sizlere Cumhuriyet Meydanı'nın havadan görüntüsünü gösteriyor. Kurulan Ramazan çadırlarını da üstten havadan drone görüntüsüyle görüyorsunuz. Biraz sonra da aşağıdan görüntülerle devam edeceğiz. Buradaki standları ziyaret edeceğiz. Artık buradaki çalışmalar da sona erdi. Büyükşehir Belediyesi ekipleri hummalı bir şekilde çalışmasının ardından buradaki çalışmalarını bitirdiler. Artık çok küçük bir iki ufak iş dışında başka da yapılacak bir şey yok desek yeridir ki zaten vatandaşlar da burada artık standları ziyaret etmeye başladı. Süslemeler de artık yavaş yavaş da sonuna gelindi. Süslemeler de burada yapılmaya devam ediyor. Onların da artık birkaç küçük ufak işi dışında başka da bir şey kalmadı. Zaten vatandaşlar da şu anda bu tarafta bulunan Ramazan Sokağı'na ilgisi büyük diyebiliriz. Gerçekten büyük bir ilgi var şu anda Ramazan Sokağı'na. Vatandaşlar buradaki tezgahları gezerek kendi ihtiyaçlarını buradan uygun fiyatlarla karşılayabiliyorlar. Burada aslında bakıldığı zaman ürün yelpazesi gerçekten çok geniş. Şu an sadece arkamda bulunan yerde baharatları görüyorum, içli köfte görüyorum, marul görüyorum, manav ürünlerini. Onun yan tarafında bulunan yerde kahvaltılık ürünlerin bulunduğunu görüyorum. Dediğimiz gibi burada ürün yelpazesi çok geniş. Zaten şu an kameraman arkadaşım Ersin de sizlere gösteriyor. Bu noktayı itfaiye ekiplerinin de çalışması devam ediyor. Evet. Pilot arkadaşım Ersin de sizlere bu noktayı havadan göstermeye devam ediyor. Burada da her geçen dakika vatandaşların kalabalığı artıyor diyebiliriz. Çünkü gerçekten çok güzel bir organizasyon. Gerçekten Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin çok ciddi bir emeği var.
Ve gerçekten de artık emeğini hak eden bir organizasyonla biz de karşı karşıyayız. Biz de böyle organizasyonları görmekten mutluluk duyuyoruz. Bizler de Samsun Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ha. Burada da Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı 112 itfaiye ekipleri burada da çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. Drone'umuzu da biraz daha aşağı indirmeye çalışıyoruz ki daha net görüntüleri siz değerli takipçilerimize aktarmak için. Önümde kalan yerde de zaten belediye ekipleri halen çalışmalarına devam ediyorlar. Ama dediğimiz gibi artık ufak birkaç iş dışında pek de bir şey kalmadı. Çünkü biliyorsunuz ki bugün Ramazan ayının ilk günü ve Samsunlular da orucunu bulunduğumuz yerde açacaklar. Buradan da tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını, Ramazan ayını kutluyoruz.
Yerleşmişler mi?
Arkadaşım Ersin de zaten şu an sizlere bu noktayı havadan gösteriyor. Şimdi de buradan çıkıp ileriye doğru gidiyoruz. Yabancılar Çarşısı'na doğru bu noktadaki yayınımızda şu anlık son veriyoruz ve ileriye doğru drone'umuzu gönderiyoruz. Şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndan yavaş yavaş çıkışımızı yapıyoruz.
Karan. Geç göreyim.
Ya bakalım.
Evet, sol tarafında kalan yerde ki Kızılay çadırında görüyorsunuz. Onlar da çadırlarını kurmuş durumdalar. Onlar da hazırlıklarını tamamlamışlar. Yavaş yavaş da buradan ayrılarak devam ediyoruz. Evet, Cumhuriyet Meydanı'ndaki şu anda trafik akışını görüyorsunuz. Herhangi bir trafik yoğunluğu yok. Cumartesi olmasına rağmen trafik gayet akıcı. Ancak bu dediğim olay Atakum'a doğru giden istikamette geçerli. Canik tarafına giden yolda ise biraz daha trafiğin yoğunluğunun olduğunu görüyorum. Biraz daha o istikamette trafik var diyebiliriz. Ancak dediğimiz gibi Atakum'a giden yollarda şu anda herhangi bir trafik ve yoğunluk yok. Bu yollar akıcı, ancak Canik tarafına giden yollarda nispeten biraz daha fazla trafik var diyebiliriz. Yavaş yavaş da bu tarafa doğru geliyoruz tekrar. Evet, orada yukarıda gördüğünüz yerde 112 Büyükşehir Belediyesi'ne ait 112 acil itfaiye ekiplerini de görüyorsunuz. Onlar da burada çalışmalarını sürdürüyorlar. Onlar da hız kesmeden çalışmalarını sürdürüyorlar. Onlara da buradan kolaylıklar dileyelim. Evet, şimdi kameraman arkadaşım, özür diliyorum, drone pilotu arkadaşım Ersin daha da fazla yükselerek size bu noktayı daha geniş açıdan, daha yüksekten göstermeye çalışıyor şu anda.
Evet, çadırları da görüyorsunuz. Bayağı büyük çadırlar. Ve buradaki Samsunların gıda ihtiyacını karşılayacak çadırlar ve artık da Ramazan ayına, yani özür diliyorum, iftarımızı açmamıza da artık saatler kaldı. Saatimi kontrol ediyorum. Aşağı yukarı kalan dakikayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Saatin 14.22 olduğunu görüyorum. Şu anda yaklaşık olarak 4 saat 13-14 dakika civarında akşam ezanının okunmasına, yani iftarın açılmasına bir vakit kaldı. Bizler de oruçtan tüm Müslümanlara, Samsunlara kolaylıklar diliyoruz. Umarız zor geçirmiyorsunuzdur gününüzü. Evet, burada dedik ya standlar kuruldu, çadırlar kuruldu. Burada birçok şeyi bulmak mümkün dedik ama bunun yanı sıra Samsun Büyükşehir Belediyesi ekipleri de vatandaşları unutmadı. Alt tarafımda kalan yerde ise Kızılay Otobüsü'nün arkasında mobil abdesthane ve mescit ve lavabo var. Bu da vatandaşlarımız için kolaylıklar sağlıyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri vatandaşlarımızı düşünmeye devam ediyor. Evet, burada gerçekten çok fazla stand var. Ve burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Burada gerçekten ürün yelpazesi çok fazla.
Evet, şimdilik de bizden bu kadar diyoruz. İlerleyen dakikalarda yine yayınlarımız bu noktadan devam edecek. Akşam iftar saatinde tekrar Ramazan çadırlarından yayınlarımızı devam ettireceğiz. Yine son olarak da kameraman arkadaşım Ersin size bu noktayı göstermeye devam ediyor.
Bitmemiş mi daha?
Daha tam şey olmamış demek ki. Çünkü şey
Evet, bizler de artık yayınımızın sonuna geldik. Dediğimiz gibi iftar saatinde yine burada olacağız. Buradaki ambiyans, atmosferi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.